Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizler, sizlerle birlikte bugün Roblox oyununa başlayacağız ve hatta ilk kanalımızın oyununa başlayacağız arkadaşlar. İlk kanalımızın oyunu. Çok güzel bu arada. Evet, maç oyunu var bir tane Roblox'ta, bununla başladım. Bu arada yeni oyunlar istiyorsanız arkadaşlar yazmayı unutmayın. Bu arada bizim mavi takımımız on ikiye iki yeniyoruz. Hadi bakalım. Tipim de böyle bu arada. Sevmişseniz like atmayı, yorum yazmayı, bu arada en önemlisi ise abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Bu kanalda umarım ilerleriz. İlerleriz. Kanalımın is- ismi de Oyun Günleri arkadaşlar. Oyun kanalımız. Ah. Evet, biraz da bugün hastayım arkadaşlar. Gol attık galiba, bir şey yaptık arkadaşlar biz. Robux mu yok? Gerçekten çok neyim artık ben de bilmiyorum. Bu arada sesim çıkmıyor galiba. Oyunun sesini kısayım artık. Tamamdır. Oo neyse tamam. Kaç dakika olmuş arkadaşlar? İlk videom zaten çok uzun olmayacak. İki buçuk dakika falan yeter. Birazdan oyunu bitiririm arkadaşlar videoyu. Tanıtım videosuydu sadece bu. Karakterimi değiştireceğim ilerleyen zamanlarda. Bak şuradan gelip çakabilirsiniz. Ben mi çaktım? Yok ya, arkadaşımız çakmış. Çok güzeldi. Bir dakikaya falan kadar video biter arkadaşlar, merak etmeyin. Bu arada Az Screen Recorder'dan çekiyorum videoları arkadaşlar. Mobilden. Bu arada vuramayacağım galiba. Neyse, evet. Lan, aa, bir dakika. Akşam ben galiba <laughs> siz şimdi bana küfür edeceksiniz. Ben takımları değiştirmişim, bir dakika. Benim bu tarafta olmam lazım. Unuttum arkadaşlar. Ben hep burada kırmızı oyuncularla oynuyorum ya. Kırmızı sandım. O yüzden bir sıkıntı oldu. Bir de kafam şapka ya. Kafam şapka. Abi kafam şapka nedir ya? Kafam kırmızı şapka ya abi. O yüzden yani ben öyle bir şey sandım. Gol atacak adamlar. Evet. Yine gol yedik. Neyse arkadaşlar, benim yüzümden de galiba bunların hepsi. Ben mavi takım için savaşsaydım şu an biz bayağı önde olurduk. Fakat ben yanlışlıkla kırmızı takım için savaştım. O yüzden yeniliyoruz şu an. <laughs> Neyse arkadaşlar, iyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın ilk video için. Hadi bay bay. Lan. Arkadaşlar bu arada videoyu bitiremedim. Fail. <laughs>